Evet, 7K nöro dönüşüm sisteminin 3. kriteri sorumluluk ve duygusal kararlılık. İnsanların özellikle başarı noktasında, para noktasında, ilişkiler noktasında en çok ihtiyaç duyduğu ve işte şifalanmaya gittiniz, terapi aldınız, seans aldınız, artık ne yaptıysanız. Bu süreçte değişen duygu durumunda sorumluluk alması ve kararlı kalması gerekiyor. Yani ben negatiften pozitife geçtim ve bu pozitifte kararlı olmam gerekiyor. Bunun için de hayatımın sorumluluğunu üstüme almam gerekiyor. Hiç kimse seni kurtaramayacak. Hiçbir eğitim, hiçbir hoca, hiçbir seans, hiçbir danışma seni kurtarmayacak. Bunun için hayatımın sorumluluğunu %100 üstüme alıyorum. Seçimleri ben yapıyorum ve hangi duyguda olmam gerektiğinin, hangi konumda olmam gerektiğinin kararlılığını ben gösteriyorum şeklinde bir uygulama ve duygu durumuna geçmen gerekiyor. Hedeflerine gitmek istiyorsan, paranı garanti altına almak istiyorsan bunları her gün kendine söylediğin olumlamalar, her gün yaptığın düşünsel egzersizlerin yanında aynı zamanda davranışsal modda da bunları gösterebilmen gerekiyor. İşte bunu yaptığın zaman kararlı olacaksın. İşte ben kimseyi kıramıyorum, insanlara hayır diyemiyorum ama iyileşmek istiyorum dediğinde bu da çok da bir işe yaramıyor. Neden? Çünkü düşüncelerin senin hayatına yansımıyor. Hayatının sorumluluğunu üstüne aldığında, kararlı bir şekilde ilerlediğinde istediğin sonuca gidebileceksin. Hep söylenen bir söz vardır ya, benim de çok sevdiğim. Sadece vazgeçenler zaferi göremezler. Vazgeçmemek daima aynı modda, aynı duygusal konumda olmak için kararlı ve sorumluluğu üstüne alan bir zihniyette olman seni zafere götürecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.